Manisa Sarayı'ndaki mutlu günlerimiz gibi. Mustafa'm size sarılmış uyuyor. Güvenli kucağınızda mutluluk bir sağanak gibi yağardı. Bu sarayda ise keder yağıyor üzerimize. Ben bu keder sağanağı altında yapayalnız korkuyorum. İstikbalimizi göremiyorum. Bu keder beni kör etti. Sizden çaresizce benden esirgediğiniz şefkati dileniyorum. İşlediğim kusur için sizden binlerce kez özür dilerim. Yüce affınıza sığınıyorum.
Kusur elbet insana mahsus. Lakin sen beni hiçe saydın. Benim tercihlerimi hiçe saydın. Soframa zehir soktun. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Sümbül Ağa, hayırlı haberi etrafa duyur.
Ha.
Yine bir şehzade geliyor. Artık iki şehzade annesi olacağım.
Gülşah, iyi ki geldin.
Neler oluyor bir bilsen.
Duydum sultanım. Üzülmeyin lütfen.
Bu kadın ikinciyi de erkek doğurursa yandık Gülşah.
Allah korusun sultanım. Allah yazdıysa bozsun.
Mustafa. Canımın içi. Çok mu özledin beni? Erken döndün hünkârımın yanından.
Sen ağlama, sen üzülme anneciğim. Ben seni hiç ağlatmayacağım. Hatice de ağlamasın.